Merhaba arkadaşım.
Tokat İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün
Yayınladığı L G S örnek sorularının çözümünü yapmak için hadi sınıfa geçelim. Unutmadan soruları açıklamalar bölümünde bulabilirsin.
Birinci soruyla başlıyoruz arkadaşlar. Birinci soruda bir dikdörtgen şekil verilmiş. Bu dikdörtgen şekil sonradan e, tekrar dikdörtgen parçalara ayrılmış dikkat ederseniz. Şimdi e, bize buradaki şekilde gözüken yamuğun alanını bulmamızı istemiş. Şimdi yamuğun alanı önce nasıl bulunuyordu bunu hatırlamam lazım. İsterseniz bu şekli şöyle üçgenlere ve dikdörtgenlere parçalayıp, yani kare ve e, pardon dikdörtgen, üçgen gibi parçalara pa, e, parçalayıp da e, alanını bulabilirsiniz. Ama bu e, birazcık uzun sürer. O yüzden yamuğun alanını hatırlarsak daha güzel olur işimiz. Şimdi yamukta şöyle bir alt tabanımız var. Sonra üst taban var. Bu alt ve üst taban toplanıp bunu yükseklikle çarpıyorduk. Sonra bu bulduğumuz değeri de ikiye bölüyorduk ve böylece yamuğun alanını bulmuş oluyorduk. Şimdi yapmamız gereken şey buradaki parçaların büyüklüklerini bulmak. Şimdi birinci sorudan başlıyoruz. Yani daha doğrusu birinci kısımdan başlıyoruz. Birinci kısmımız ne? Alt tabanı bulma işimiz. Şimdi alt tabanı bulursak zaten üst tabanı da bulabiliriz. Bunda herhangi bir sorun yok. Hemen şunu kareköklü ifadeden dışarıya çıkabilecek hale getirelim. Bunun için ne yapmak gerekiyor? Şöyle üç yüz doksan ikiyi asallarına ayırmamız gerekiyor. Şöyle ikiye böldünüz yüz doksan altı, ikiye böldünüz doksan sekiz, ikiye böldünüz kırk dokuz, yediye böldünüz yedi, yediye böldünüz bir. Yani bu sayıyı dışarı çıkarttığınızda on dört kök iki. Yani buranın tamamı on dört kök iki birimmiş, santimetreymiş. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane parça var. Her biri toplamda on dört kök ikiymiş. O zaman ben bir tane parçayı, yani şöyle göstereyim. Bir tane parçanın uzunluğunu bulmak için bunu yediye böleceğim. Ne olacak? iki kök iki. Şimdi dikkat edin. bir, iki, üç, dört tane tabanın alt tabanı dört taneden oluşuyor. O zaman dört çarpı iki yani sekiz kök iki olacak. Artı üst tabanda iki taneden oluşuyor. O da dört kök iki. Şimdi yüksekliği bulmamız lazım. Yükseklik dediğimiz yerde şuradaki kısımda. Bunun için de şöyle yan tarafı parçalamamız lazım. Dikkat edin, o zaten yirmi dört kök üç, yani dışarıya çıkmış durumda. O zaman biz ne yapacağız? Hemen burada kaç tane parça var? Bunları sayalım.
Şöyle on iki tane parça var. Yani yirmi dört kök üçü on ikiye bölerseniz iki kök üçmüş bir tanesi. Bunu bulduk. bir, iki, üç tane yükseklikte var. Yani üç çarpı iki kök üç yani altı kök üç olacak. Bölü iki. Şimdi sadeleştirme yapabiliyorsam sadeleştirme yapacağım. Yapamıyorsam devam edeceğim. Şöyle sadeleşiyor ama bunlar üç oluyor. Şunu toplarsanız on iki kök iki çarpı üç kök üç. Bu da otuz altı. Şöyle on iki ile üçü çarpıyorduk önce. Sonra da kökün içindekileri. O da otuz altı kök altı oluyor. Yani cevabımız D şıkkı olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. İkinci soruyla devam ediyoruz. İkinci soru olasılık sorusu ve olasılık sorusunda önce bilgi vermiş bize. Olasılığı bulmak için istenilen durum sayısını tüm durum sayısına oranlıyorsunuz diye söylemiş. Şimdi bir e, T C kimlik numarasının son dört hanesiyle ilgili bir soru sormuş bize ve burada şöyle bir sorudan bahsediyor. Demiş ki Orhan'ın nüfus cüzdanında T C kimlik numarasının ilk yedi hanesine ait rakamlar verilmiştir. Son dört hanesinde de dört basamaklı bir doğal sayı. Yani burada dört basamaklı bir doğal sayı istiyor bizden. E, harfler ile belirtilen yere rastgele yazılacak sayının hem on iki hem de on sekiz ile tam bölünebilen bir sayı olmasını istiyormuş bizden. Şimdi hem on iki hem de on sekize bölünebilen bir sayı için öncelikle bizim en küçük ortak kat on iki ve on sekiz yapmamız lazım. Şöyle on iki ve on sekizin ekokunu bulacağım. ikiye böldüm altı, dokuz, üçe böldüm iki, üç. E, aralarında asallar zaten. Burası altı oldu. Tekrar çarptık. Ne oluyor o zaman? otuz altı. Yani e, hem on ikiye hem on sekize bölünen sayı otuz altının katı olmak zorunda. Şimdi benim istediğim durumu ilk önce incelemem gerekiyor. İstediğim durum nedir arkadaşlar? Ben otuz altının katı olan sayıları istiyorum. Şimdi şöyle istenilen durum sayısını bulacağım. Bunun için de şöyle yapacağım. otuz altının katı olup binden büyük bir sayı arıyorum. Bunun için e, işte otuz altının on katını alsanız üç yüz altmış olur. yirmi katını alsanız yedi yüz yirmi yapar. Bu şekilde sayıyı genişlettiğinizde binden yani dört basamaklı olup otuz altıya bölünen ve binden büyük olan sayı bin sekiz olacak. Bu sayılar böyle otuz altı otuz altı arttığında bin sekizi otuz altı eklerseniz bin kırk dört mesela. Bu bu şekilde artıp en son alabileceği değer otuz altının katı olarak dokuz bin dokuz yüz yetmiş iki arkadaşlar. Şimdi Ben e, elimdeki durum sayısını bulmaya çalışıyorum. Yani istenilen durum sayısını bulmaya çalışıyorum. Daha önceki videoları izlediyseniz eğer orada e, terim sayısından bahsetmiştik arkadaşlar. Terim sayısı için şunu yapıyordunuz. Bu bizim son terimimiz. bin sekiz ise ilk terimimiz. Ve ne olarak biliyoruz? Bu sayılar otuz altışar otuz altışar artıyor. Yani artış miktarı dediğim kısım otuz altı. Şimdi hemen şöyle birazcık daha öne çekmek istiyorum. Bu sayıyı bulalım. Son terimimiz dokuz bin dokuz yüz yetmiş iki. İlk terimimizi çıkartıyoruz bundan. Sonra bu bulduğumuz değeri otuz altıya yani artış miktarına bölüyoruz ve bir de ekleme yapıyoruz bu işlemde. Hemen dokuz bin dokuz yüz yetmiş ikiden bin sekizi çıkartırsanız sekiz bin dokuz yüz altmış dört kalacak. Sonra bu sayıyı otuz altıya böleceğim ve bir ekleyeceğim. Bu sayıyı işlemi böldüğünüzde iki yüz kırk dokuz yapıyor ve buna bir eklediğimde iki yüz elli tane istenilen durum sayısı var. Bunu buldum. Şimdi bir de ne bulmam gerekiyor? Tüm durum. Tüm durum sayısı nasıl bulunacak? Ben son hanenin, son dört hanenin bin itibariyle başlayan dört basamaklı sayılar olmasını istiyorum. Yani bin, bin bir, bin iki, tüm durumda bir şart yok. Sadece dört basamaklı olmasını istiyorum. En son kime gidebilirim? dokuz bin dokuz yüz doksan dokuza gidebilirim arkadaşlar. Şimdi aynı şeyi burası için de yapacağım ama burada işim biraz daha kolay tabii ki. dokuz bin dokuz yüz doksan dokuzdan bini çıkartırsam sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz olacak. Artış miktarı bir olduğu için bire böldüğümde hiçbir şey değişmeyecek ve buna bir eklediğimde tüm durum sayısı da dokuz bin tane tüm durum. E benden olasılık istiyor. Ne yapmam gerekiyor bunun için? Tüm durumu şöyle dokuz bini istenilen durumu yazdım. iki yüz elli bölü dokuz bin olasılık değerim. Bakıyorum şıklarda var mı? Evet. Sadeleştirmeme gerek bırakmamış soruda. Direkt e, tüm durum sayısı ve istenilen durum sayısı olarak yapmış. Bu durumda cevabımız A şıkkı oldu. Bakın arkadaşlar, terim sayısı gerçekten çok önemli. Evet, bir formül ama e, zor bir formül değil. O yüzden mutlaka ve mutlaka bu formülü aklınızda tutun. Sınav esnasında böyle bir soruyla karşılaşabilirseniz size çok fazla yarar sağlayacak. E, deneme sınavlarında da bu tarz şeyler karşımıza çıkıyor. O yüzden terim sayısı formülüne dikkat ediyoruz.
Üçüncü soruyla başlıyoruz arkadaşlar. Üçüncü soruda bir fotoğrafçı tarihi eserlerin fotoğraflarını çekmiştir. Tarihi eserlerin tamamının fotoğrafta çıkması için farklı uzaklıklardan çekim yapmıştır diye söylemiş. Aşağıdaki tabloda tarihi eserlerin gerçek boyu ve fotoğraftaki boyu verilmiştir diye söylüyor. Gerçek boyu metre cinsinden, bunlar da santimetre cinsindenmiş. Hemen şöyle unutmadan onları santimetreye çevirmek için on üzeri iki ile yani yüz ile çarpıyorum hepsini. Bu benim işimi çok fazla kolaylaştıracak. Çünkü oran bulmam lazım. Ee, küçültme detayı ile ilgili soru sormuş bize. Aradaki mesafe ne kadar uzaklaşırsa görüntü o kadar küçülüyor demiş. O zaman en çok küçülen e, bu durumda en uzakta olan olacak ve buna göre işlem yapacağım. Şimdi öncelikle e, gerçek boyunu e, fotoğraf boyuna oranlayalım. Şimdi şuradaki değer altı çarpı on üzeri eksi bir çarpı on üzeri bir, yani altı santimetre. Şu beş çarpı on üzeri eksi iki çarpı on üzeri iki, yani beş santimetre. Şu dokuz çarpı on üzeri eksi üç çarpı on üzeri üç, dokuz santimetre. Bu da on yedi çarpı on üzeri eksi iki çarpı on üzeri iki, yani bu da on yedi santimetre. Fotoğraftaki boyutları bunlar. Şimdi bir de bunların gerçek boyutları var. Gerçek boyutlarını bulalım. Şimdi e, şu on üzeri üç demek. on üzeri eksi üç ile birlikte geldiğinde yok olacak. Yani bu şöyle on sekiz çarpı on üzeri iki. Burası için konuşalım. on üzeri eksi iki şurada var. on üzeri ikiyi götürecek o yüzden. yüz yirmi beş çarpı on üzeri bir olacak. Şurası beş yüz kırk arkadaşlar. Yani elli dört çarpı on olacak. Şöyle beş yüz kırk olarak yazayım isterseniz. Şu on üzeri iki ile on üzeri eksi iki de zaten yok oluyorlar. Ee, şurası altmış sekiz çarpı on üzeri eksi üç. on üzeri iki ile toplanırsa on üzeri eksi bir olur. on üzeri iki ile tekrar toplanırsa on üzeri bir olacak. Yani altmış sekiz çarpı on üzeri bir. Şimdi hemen bunları oranlayalım. Şurası on sekiz, iki tane sıfır koyuyorum. altıya böldüğümde üç yüz kat küçültülmüş. Buna bakıyorum. yüz yirmi beşin sonuna bir tane sıfır koyacağım ve bunu beşe böleceğim. yirmi beş olur. iki yüz elli kat yani küçülmüş. Ee, hemen şuna bakıyoruz. beş yüz kırkmış. dokuza böleceğim. altmış kat küçülmüş oluyor. Sonra e, altmış sekiz çarpı on yani altı yüz seksen olacak. Bunu da on yediye böleceğim. on yedinin e, dört katı altmış sekizdir. Yani bu da kırk kat küçülmüş oluyor. Şimdi aradaki mesafe ne kadar uzaksa o kadar fazla küçülmüş olacak. Yani küçültme katsayısı büyük olan uzak görüntüde daha büyük mesafede olması gerekiyor. Yani bu durumda en büyük K olacak.
Sonra iki yüz elli ile L olacak. Sonra altmış ile M olacak. Sonraki de N olacak. Yani K, L, M, N bu durumda üçüncü sorumuzun cevabı Bursa olarak karşımıza çıktı arkadaşlar. Dördüncü soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Dördüncü soruda ilk önce çemberin çevresinin iki pi r formülüyle hesaplandığını bize söylemiş. Yani yarıçapı iki katına alıp çap haline getiriyoruz. Sonra da bunu pi sayısıyla çarpıyoruz. Yani kısacası çap ve pi sayısı çarpıldığında çevreyi bulmuş oluyoruz. Şimdi e, şekildeki iki eş sayı doğrusu üzerinde bulunan çemberlerin çapları sırasıyla kök, şimdi bakın dikkat edin, çapını vermiş. Kök kırk sekizmiş birincinin çapı. Yani dört kök üçmüş. Diğeri ise şöyle onu da buraya yazalım. R ikinin de çapı kök sekiz, yani iki kök ikiymiş. Sonrasında bize şöyle demiş. R bir çaplı çember sayı doğrusunda eksi iki üzerinde duruyormuş. R iki çaplı çember ise sayı doğrusunda eksi üçte durmaktaymış. R bir bir tam tur atacak. Bir tur. R iki ise iki tur atacak. Sonra bize şöyle bir soru sormuş. Demiş ki çemberlerin sayı doğrusuna değdikleri noktalar arasında kalan doğal sayıların toplamı kaçtır? Hemen şimdi bu sayı doğrusunun üzerinde çemberler birer tur ve iki tur attıklarında hangi sayılar arasında olacaklar, bunu bulmamız gerekiyor. Nasıl yapacağız bunu? Bu çember çevresi kadar dönüş yapacak. O yüzden gideceği yeri çevresine göre belirlemek zorundayım. Yani ne yapıyorum? Çap uzunluğunu pi sayısıyla çarpıyorum. Yani dört kök üçü üç ile çarpıyorum. Böylece on iki kök üç oluyor. Şimdi burada şuna dikkat etmem gerekiyor. Bir tur atacakmış. O yüzden bunu bu şekilde bırakacağım. Hemen bunu içeriye alacağım. Çünkü sayı doğrusunda hangi iki sayı arasına denk geleceğini bulmam lazım. Bu da içeriye girdiğinde şöyle çevre diye yazayım. yüz kırk dört çarpı üçe eşit oluyor arkadaşlar. Çarptığınızda da dört kere üç on iki, elde var bir, dört kere üç on iki, elde var bir. Şöyle kök içinde dört yüz otuz iki oluyor. Şimdi dört yüz otuz iki için konuşursak dört yüz otuz iki sayı doğrusunda hangi iki sayı arasında? Buna karar vermem lazım. yirminin karesi dört yüzdür. yirmi birin karesi ise dört yüz kırk birdir. O zaman bu iki sayı nedir? yirmi ve yirmi bir arasındadırlar. Şimdi neyi düşünmem gerekiyor ama bu soruda? Bu soruda şunu düşünmem gerekiyor. R bir çemberi, şöyle birazcık daha öne almak istiyorum. R bir çemberi Eksi ikide başladı. Eksi ikide başladı. Çevresi tam yirmi olsa eksi ikiye yirmi eklemem gerekecek. Yani on sekiz santimetreyi gösterecek sayı doğrusunda. Ama tam yirmi bir olsa da on dokuz santimetreyi gösterecek. Yani R bir nerede olacak? on sekiz ile on dokuz arasında. Bir kere bunu bulduk. Şimdi geldik ikincisi için aynı işlemi yapmaya. Çevreyi bulurken yine önce pi sayısıyla çarpacağım. iki kök iki çarpı üç altı kök iki olacak. Yani altıyı içeri atarsak da otuz altı çarpı ikiden kök yetmiş iki olacak. Bunun çevresi. Ama ne yap-, yapmasını istiyor? iki tur yapmasını istiyor. Yani iki çarpı kök yetmiş iki. ikiyi içeriye aldım. dört oldu. Şöyle sekiz, yirmi sekiz, iki yüz yirmi sekiz. Bu da nedir? Hangi sayılar arasındadır? Buna karar vereceğim. iki yüz seksen dokuz olsaydı on yedinin karesi olacaktı. Ya da on altı. Yani bu sayı on altı ve on yedi arasında. Bunu gördüm. Şimdi bu da nereden başlıyor? Eksi üçten başlıyor. Şöyle dikkat edin soruda. Eksi üçten başlarsa on altı eklersek buna on üçte durur. Eksi üçten başlayıp on yedi eklersek o da on dörtte dur- durabilir. Yani bu da on üç ile on dört arasında durabilir. Şimdi şöyle tekrar ben yukarıya doğru çekeyim. Sayı doğrusu çiziyorum bir tane. Şöyle R ikiyi göstereceğim arkadaşlar. Bu on üç ile on dört arasında. Şurada da R ikiyi göstereceğim. Bu da on dokuz ile on sekiz arasında. Tamam. Şimdi aradaki sayıları da göstermek istiyorum size. on altı, on, pardon on altı, şöyle on yedi. Birazcık e, dengesiz oldu ama kusura bakmayın. E, sayılar R iki ve R bir arasında. Şunu yanlış yazdım. R bir olacak bu. Evet, R iki ve R bir arasında kalan e, tam sayıların, yani doğal sayıların toplamını istiyordu benden. Yani on dört var, on beş var, on altı var, on yedi var ve on sekiz var arkadaşlar. Bu sayıları toplayacağım. Şöyle ikisini toplarsam otuz olur. İkisini toplarsam otuz beş, otuz, on beş, ee, şöyle elli olur. Bu sayıların toplamı da seksen. Yani bu durumda dördüncü sorumuzun cevabı D şıkkı olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Beşinci soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Beşinci soruda bir sayı grubunun birbirinden çıkarılmasını, çarpmasını ve bölmesini yaptırmak istemiş bize. Ve bunu bilimsel şekilde sonuç olarak vermemizi istemiş. Şimdi Hemen şuradaki sayıları çıkartma işlemi yapabilmem için bir kere kuvvet olarak eşitlemem gerekiyor. O zaman şöyle altmış yedi çarpı on üzeri eksi dörttür birinci sayı. Eksi bu da elli üç çarpı on üzeri eksi iki, bir de on üzeri eksi iki kendi yanında var. Devam ediyorum. dört çarpı on üzeri eksi üç şu sayı. yedi çarpı on üzeri eksi beş, o da yanındaki. Hemen buradaki işlemi yapmam lazım. Şimdi e, burada şuna dikkat edin. altmış yedi çarpı on üzeri eksi dört eksi burada da elli üç çarpı on üzeri eksi dört var. Kuvvetleri çarpı kuvvetleri çarp şey e, özür dilerim. Tabanları eşitken kuvvetleri toplamam gerekiyor. E, bölü burası da yirmi sekiz çarpı on üzeri eksi sekiz olacak kuvvetlerin toplandığı durumda. Şimdi devam ediyoruz soruyu çözmeye. E, bir bilimsel gösterimlerde çıkarma işlemi yaparken aslında bir nevi ortak çarpanı alıyorduk biz burada. Yani biz şu iki ifadeyi on üzeri eksi dört çarpanına aldığımızı, ortak parantezine aldığımızı düşüneceğiz. altmış yediden elli üçü çıkarttığımda da on dört olacak arkadaşlar. Aşağıda da yirmi sekiz çarpı on üzeri eksi sekiz var. Şöyle sadeleşirse iki olacak. Sonra e, düzenliyorum. Bu ifade yukarıda on üzeri eksi dörtten eksi sekiz çıkartırsak on üzeri dört bölü iki çıkartacak bana. Ee, şimdi bu ifadeyi düzenlemem lazım. Çünkü şıklarda böyle bir durum yok. O yüzden ne yapmam gerekiyor? Şunu parçalayacağım. on çarpı on üzeri üç ve bölü iki olarak parçaladım. on üzeri dört düş, on üzeri bir ve on üzeri üç olarak dağıttım. Ee, şimdi burada sadeleştirme yapacağım. beş çarpı on üzeri üç olacak ifadem. Bu bilimsel gösterim için uygundur. Çünkü katsayının bir ve on arasında olması gerekiyor. Evet, beş, bir ve on arasında. Cevabımız A şıkkı olarak karşımıza çıkıyor. Altıncı soruyla devam ediyoruz. Şimdi altıncı soruda şöyle bir soru sormuş bize. Bir elektrikçi A marka kablodan üç metresini on liraya alıyor. Şöyle A'yı üç metre on T L'ye alıyor. B'yi ise dört metresini on liraya alıyormuş. Şimdi bize A'da yüzde otuz kar olması gerektiğini söylemiş. B'de de yüzde kırk kar olması gerektiğini söylemiş. Sonra bize şunu söylemiş. Tabloların uzunluğu metre cinsinden birer tam sayı ve her iki kablodan da eşit uzunlukta olduğuna göre ikisinden toplam kaç lira kar elde edilebilir? Şimdi ilk önce üç metre ve dört metre olan bu kabloların sayısını arttırmam lazım. Yani ne yapmam gerekiyor? Bu iki sayının ekokunu almam lazım. Şimdi e, aralarında asal iki sayı olduğu için üç ve dört demiştik ki ardışık olan sayılar aralarında asaldır ve aralarında asal olan sayıların ekoku da bu sayıların çarpımıyla oluşur. Yani siz en az on iki metrelik bir e, kablo almış olabilirsiniz. Şimdi bakın burada en az gibi bir şey söylemiyor. Yani siz on iki metrede alabilirsiniz kabloyu. yirmi dört metrede alabilirsiniz. otuz altı metrede alabilirsiniz. Yani on ikinin katları olarak da alabilirsiniz. Hiçbir problem yok. Önemli olan şıklarda hangisinin olduğu. Ama şimdi biz bunun en azına göre işlem yapacağız. Eğer en az şıklarda yoksa bunu arttıracağız. Şimdi arkadaşlar on iki metre A kablosunu dört katı yani kırk T L'ye alacaklar. Bunu yüzde otuz karla satarsa otuz bölü yüz ile çarpacağım. Yani on iki T L kar elde etmiş olacak. Şimdi bunu bir de B için yapacağım. Şöyle böleyim. B için de dört metreydi. on iki metre alabilmesi için üç tane alması lazım. Yani otuz T L alması lazım. Şöyle kırk yüze böldüm on iki T L. Yani ikisinden de on iki on iki ne kadar para kazanmış oluyor? yirmi dört lira kar elde etmiş oluyor. Şimdi arkadaşlar dikkat ederseniz şıklarda yirmi dört yok. O zaman bu sayının katları olmak zorunda. Yani en az yirmi dört lira kar elde edebilirler buradan. yirmi dördün iki katı kar elde edebilirler. Yani kırk sekiz T L kar edebilirler. kırk sekiz de yoksa onun üç katı yani yirmi dördün üç katını kadar e, şey kar elde edebilirler. Ama biz zaten parayı bulduk. Yani cevabı bulduk. Cevabımız kırk sekiz olacak. Bakın bu soruda en önemli şey burada en az kar dememiş bize. En az kar deseydi cevabımız yirmi dört olacaktı. Ama en az kar demiyor. O yüzden ne yapmak zorundasınız? Bu bulduğunuz kar miktarının katlarını almak zorundasınız. Tıpkı şurada on iki metre değil de yirmi dört otuz altı alabildiğimiz gibi. Kar miktarı da yirmi dört en az olabilir ama bu kırk sekiz de olabilir. Bir sonraki yirmi dört eklediğinizde yetmiş iki de olabilir. Bu şekilde artabilir. Önemli olan burada şıklarda bize hangi sayıyı verdiği. Buna dikkat edin.
Evet arkadaşlar, bir sonraki dersimizde Tokat İl Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından yayınlanan ikinci deneme sınavını çözeceğiz. O derse kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.